No.
Gelsin.
No, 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 Lewis Hamilton, Big Louis.
Selam. Yeah. Selam Türkiye, selam Türkiye. Türkiye, hi. Hi, hello Türkiye.
Hello, Turkey.
Türkiye.
Welcome Turkey.
Evet kıymetli arkadaşlar, Montenegro'nun Karadağ'ın Petrovac şehrinden hepinize selam gönderiyorum.
Hello, Turkey. Hello.
Evet. Arkadaşlar bugün şansımıza hava yağmurlu. 1.3 dost.
Good feeling from Budapest, Hungary.
Evet arkadaşlar, bugün yağmur hissediyor maalesef. Evet arkadaşlar, bu turla geldik. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor demişler. Güneşli bir gün değil şansımıza, güneşsiz bir gün oldu. Demek ki tura çıkmadan önce hava durumuna bakmak gerekiyor. Bunlar böyle ekmek arası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani 3'e de karnınızı doyurabilirsiniz, 4'e de 5'e de. Yani söyleyince offside'e düşüyoruz. O yüzden Türk lirası söylemiyorum, Euro olarak söyleyeceğim. Siz artık 3 euroyu, 4 euroyu, 5 euronun kaç lira olduğunu bilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Her şey sizin için. Gezgin Ezgisi kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı. Arkadaşlar yağmur yağdı. İçeri kaçmak lazım. İçeri kaçıyorum. Arkadaşlar şapkayı ters taktım çünkü rüzgar var hafiften. Uçabilir diye. Yüzüklerimiz çok güzel değil mi arkadaşlar?
Bakın fay hatları görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın siyah alan kısım. Bakın burada bir siyahlık var. Şöyle geliyor. Bir fay hattı gibi düşünebiliriz burayı. Yer tabakası. Evet kıymetli arkadaşlar, görüyorsunuz. Teknenin içine geldim. Dışarıda yağmur yağıyor bugün. Bakalım ne olacak. Güzellikleri görüyor musunuz? Hello. Arkadaşlar bugün şansımıza hava yağmurlu. 1.3 dost. Evet. Where are you from?
Hungary. Hungary.
Hungary. Ah. Macaristan. Macaristan. Hungary.
Macaristan.
Ah, Macaristan. I am from
Yes.
USA.
USA.
Greek, Bulgar, Türk, what country? Greek? No. Türk, Türkiye. Bırak. Hungary bırak. Arkadaşlar Macaristanlı Kadının gülmesi tuttu. Bu arada müziklerimiz çok güzel arkadaşlar. Arkadaki arkadaşlara Macarlarmış. Eskiden Macarlarla Türkler aynı yerden geldiğini söyledim ama güldüler. Ama evet. Orta Asya'dan Macarların Orta Asya'dan geldiğini söyledim ama.
Tényleg hazavisz. Azt kérdezte, hogy hazaviszed-e magaddal.
Spasiba. Thank you. What is your name? Name?
Mi a neve?
Luis.
Luis. Luis, hi, hi Türkiye.
No, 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 Lewis Hamilton.
Selam.
Big Luis.
Yeah. Selam Türkiye, selam Türkiye. Türkiye, hi. Hi Türkiye, hello Türkiye.
Hello Turkey.
Türkiye.
Welcome Turkey.
What's your name?
Hello Turkey.
Hello!
Hello.
Yeah.
Good feeling from Budapest, Hungary.
Ah, yes. Brat country, Brat country. Ha.
What?
Söstra, Söstra.
No, no.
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 Evet arkadaşlar, burası Canya'ymış. Evet arkadaşlar, dünyada bazı halklar sıcak, bazıları soğuk, asık duruyorlar. Macarlar da bizim gibi sıcak çok duruyorlar.
Arkadaşlar Kraliçe plajına geldik. Hemen karşıdaki yer Kraliçe Plajı. Birazdan göstereceğim size. Ha, balık da var ya. Evet arkadaşlar, bugün yağmur hissediyor maalesef. Güneşli bir gün değil şansımıza. Güneşsiz bir gün oldu. Demek ki tura çıkmadan önce hava durumuna bakmak gerekiyor. Olsun. Yine de güzel, güzel görüntüler var. Görüyorsunuz siz de. Polanica'ymış arkadaşlar burası.
Podgorica değil, Podgorica başkent, bu içeride. Polanitsa'ymış. Eğer yanlış anlamadıysam. Arkadaşlar teknemizde daha çok Ukraynalılar, Macarlar, Polonyalılar, Çekler, ondan sonra Sırplar, Makedonlar. Her halktan aşağı yukarı tanıştım var galiba. Petrovas mı acaba? Evet, Karadağ bayrağı var arkadaşlar. Karadağ ve Avrupa Birliği'nin bayrağı var. Yanılmıyorsam.
Nem, hát 50-ig elbohóckodunk, utána már indulunk is.
Benim arkadaşlarım diyor.
Hagyjál már,
Hava çok soğuk oldu arkadaşlar. Gerçi yaz ortasında soğuk olması güzel ama.
Jó lesz, ott állunk egy A WC-n majd.
Bebekler uyandı.
Mindenkinek.
Legalább arra kéne ülni, és akkor mi
Na menjék! Mehettek, akik már fiúk voltak.
Bu tur Petrovas ve Budva'ymış. Evet arkadaşlar, bir turla geldik. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor demişler. Evet, çift kartal, 3 yıldız. Petrovas'mış burası. Petrovas arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün şansımız hava yağmurlu. Halbuki tam yaz ayındayız, güzel bir aydayız ama hava yağmurlu. Biraz oyalanacağız bakalım burada. Bir 50 dakika. Şimdi hava güzelken oyalanmak 50 dakika iyi de hava soğukken ne yapacağız bilmiyorum. Burada zaten küçük bir şehir burası. Hello. Kafeler bile açmamış. Şöyle oturalım bakalım buralarda ne olacak. Daha henüz kafeler açmamış. Şu anda saat tabi sabahın daha 9.30'u, 10'da hareket edeceğiz. Nasıl, nezih değil mi? Çok hoş. Karadağ arkadaşlar aşağı yukarı 500 yıla yakın Osmanlı tarafından yönetilmiş. Tabi burası eski Osmanlı şehirleri. Balkanlar, Osmanlılar yönetmişler. Dolayısıyla burada bir Osmanlı'nın hükmü 400-500 yıl kadar sürmüş. 1400-1500'lerde buraya gelmişler. 1500 yıllarında gelmişler. Ondan sonra en son Birinci Dünya Savaşı'nda, Balkan Savaşları'ndan sonra buralar terk edildi. Ondan sonra buralar bağımsızlığını ilan ediyor. Yugoslavya Cumhuriyeti adında Tito burayı Tito buranın Yugoslavya Cumhuriyeti'ni kurarak burada bağımsız bir ülke oluşturmuş. Şu anda Tito'nun kurduğu Yugoslavya Cumhuriyeti 90'lı yıllara dağıldı. Onun üzerinde şu anda 6-7 tane cumhuriyet var. Bunlardan birisi de Karadağ. Karadağ'da Sırbistan'dan bağımsızlığını ilan etti.
Bakın burada da şeydi, Dubrovnik'e gidiyor. Petrovac or Dubrovnik? That's it?
From Petrovac to Dubrovnik, yes.
Albania and what kind of city?
Yes.
Albania?
Can you Skadar and Tirana? Skadar City and Tirana City, the capital.
All day, 8 morning.
No, 7 in the morning start.
7 morning. At night, come back.
7, come back.
Thank you. Buradan Kotor'a gidebiliyorsunuz. Kotor kaç demişti? 30 euroydu. Evet, 30 euroydu. Burada Hırvatistan Dubrovnik'e gidebiliyorsunuz. Ya da Albanya'ya, yani Arnavutluğa gidebiliyorsunuz. Sahilde gezdirip getiriyorlar. Her ikisi de 40 euro. Pizzalar var. Evet, bakalım menüsü ne kadarmış. 38 euro, 8 euro, 7 euro, 8 euro, 5 euro. Arkadaşlar yiyecekler değişiyor. 5 euro, 10 euro arasında genelde burada karnınızı doyurabilirsiniz. Örneğin ben dün 4 euroya tavuk hamburger gibi bir şey yedim. Şundan da. Mesela bu 5 euro, kebap 5 euroymuş. Oldukça güzel. This is kebap he? Kebap. Döner. Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar güzel değil mi? Çok hoş. Biz de tabii çok yoğun bina üst üste yiyoruz. Bunlar da iki kat. Gördüğünüz gibi. Burası daha çok pizza. Petrovac'tayız arkadaşlar. Petrovac çarşısında geziyoruz. Dondurmalar, çok güzel dondurmalar var. Bakın. Hemen burada küçük bir şelale. Arkada dağlar, yeşillikler, ormanlar, güzel bir deniz. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Bakar mısınız? Otel burası. Kiralıkmış bak orada for sale yazıyor. Esnaflar. Arkadaşlar gezdikçe insanın gerçekten ufku daha çok açılıyor. O yüzden ben size şiddetle gezmeyi tavsiye ediyorum. Gezmeye alışınca insan gerçekten aynı yerde bekleyemiyor. İçinde bir gezme güdüsü gelişiyor. Bakın görün mü? Bakar mısınız arkadaşlar?
Farklı coğrafyalar görüyorsunuz. Ondan sonra farklı insanlar, farklı kültürler. Hepsi insanı dinlendiriyor. Yenilikler katıyor, yeni şeyler öğreniyorsunuz. Sahil de çok güzel. Bakın kumu ince. İnce kum. Bunlar böyle ekmek arası arkadaşlar. 5 euro, işte 5 euro. Hamburger 3. 5. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani 3'e de karnınızı doyurabilirsiniz. 4'e de, 5'e de, Euro'ya da doyurabilirsiniz. Türk lirası olarak söylemiyorum. Türk lirası çünkü artık söyleyince offside'e düşüyoruz. O yüzden Türk lirası söylemiyorum. Eurosu olarak söyleyeceğim. Siz artık 3 euroyu, 4 euroyu, 5 euronun kaç lira olduğunu bilirsiniz. Arkadaşlar drone uçuracağım ama hava biraz rüzgarlı. O yüzden bilmiyorum, kararsız kaldım. Uçursam uçurmasam mı? Geliyor arkadaşlar. Biz de gecikmeden gidelim. Bir de yolda kalmayalım. Evet, Petrovac arkadaşlar. Son görüntüler. Buradan devam ediyoruz. Petrovac videolarını izlediniz. Bence güzel, hoş bir yer. Dağlar, yeşillikler, su, temiz bir deniz. Küçük bir yerleşim alanı. Evet. Adriyatik Denizi. Evet kıymetli arkadaşlar. Montenegro'nun Karadağ'ın Petrovac şehrinden hepinize selam gönderiyorum. Güzellikler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı izlemeyi, abone olmayı, like atmayı, küçük küçük böyle yorumlarda bulunmayı unutmayın. Sonuçta sizler için geziyoruz. Evet, daha kanalımız daha çok kişi tarafından izlenmesi için küçük böyle like'lar atmanız gerekiyor. Yaparsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Güzellikler diliyoruz. Yeni bölümden buluşmak üzere. Hoşça kalın kıymetli arkadaşlar.